Metro'nun Türk müşterilerini her zaman dikkate alan ve Türk müşteri yapısına göre kampanyalar hazırlayan bir kuruluş olduğuna dikkat çeken Erol Yıldızgörer, tam 300 personeli bulunan Stuttgart Metro ile oteller, restoranlar, büfeler, bar ve kafeler, benzin istasyonlarına hizmet vermeye devam edeceklerine de dikkat çekti.
Interna Ali Turan, Bavyera Ekspresi sunar.
Avrupa'nın en genç müzik grubu Maxim, Unutamam klibiyle internette izlenme rekorları kırıyor. 17 ila 24 yaşları arası 4 Türk gencinden oluşan grup, 4 parçanın yer aldığı maxi single'ıyla fırtınalar estiriyor. Grubun ilk klibi olan Unutamam, henüz müzik kanallarında yayınlanmaya başlamadan YouTube'da binlerce kez tıklandı.
Şu an Stuttgart Orient Palace düğün salonundayız. Grup Maxim'ler, hanımlar kız kıza eğlenmeye devam ediyor. Gelin hep birlikte izleyelim.
Birçok TV kanalından canlı yayın için davet alan genç grup, çok yakında 16 parçadan oluşan yeni bir albüm çalışması için şimdiden kollarını sıvadı.
Sırada pek yakında ikinci albüm için çalışmalarımız başlayacak. Zaten bildiğiniz gibi single albüm çıkarmıştık, 4 şarkılı. Ve o çalışmaların içinde ayrıca buradan sevenlerimize de bildiriyoruz. Pek yakında Ölürüm adlı şarkımıza da çok güzel bir klip çekeceğiz. Hareketli bir şarkımıza. Onun çalışmaların içindeyiz.
Nasıl, eğleniyor musunuz?
Evet, çok süper. Grup Maxim coşturuyor sağ olsunlar. Çok eğleniyoruz. Süper bir matine olmuş. Süper, süper, süper. Süper eğlenceli. Bu kadar güzel bir kadınlar matinesinde eğlence göremedim. Bir numara.
Grup Maxim'i nasıl buldunuz?
Genç, dinamik, süper, süper.
Merhaba hanımlar.
Merhaba.
Nasıl, eğleniyor musunuz?
Evet, eğleniyoruz.
Grup Maxim'i nasıl buldunuz?
Güzel, güzel eğlendiriyorlar. Çok güzel eğleniyoruz. Birkaç kere kadınlar matinasına gittik ama hiçbir zaman bu kadar eğlenmemiştik.
Grup Maxim'i nasıl buldunuz?
Çok güzel yani süper çalıyorlar. Çok güzel eğlendiriyorlar bizleri. Çok eğleniyorum. Çok kadınlar matinasına gittim ama bu kadar çok eğlenmedim daha hiç.
Grup Maxim'i nasıl buldunuz?
Çok süper, fıkır fıkırlar yani yerinde durmamak mümkün değil.
Genç yaşlarında konserden konsere koşan Grup Maxim, 30 Nisan'da Ulm'de Şahmaran'da, hemen arkasından da 7 Mayıs'ta Heidenheim'de Kadınlar Matinesinde sahne alacak.
Interna Ali Turan, Bavyera Ekspresi sundu.
Brüksel'de faaliyet gösteren Kültür Sanat Vakfı, bir eksikliği gidermek için kurduğu kültürel dernek çerçevesinde gençlerin eğleneceği ve müzik dinleyeceği Sazıncaz isminde bir eğlence mekanı açtı. Her gün sergi, tiyatro, konser gibi değişik faaliyetler yapılan Kültür Sanat Vakfı binasında eğlence mekanı olarak da Sazıncaz isimli mekan hizmete açıldı. Sazıncaz'da her gün değişik gruplar sahne alıyor ve birçok faaliyetler yapılıyor. Özellikle Türk müşteriler Sazıncaz'da adeta İstanbul'un renkli akşamlarını yaşıyor.
Sazencaz Kuartet veya Sazencaz mekan olarak neler düşünüyorsunuz?
Ya Brüksel gecelerine çok ayrı bir zevk, çok ayrı bir eğlence katıyorlar. Zevkle dinliyoruz.
Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hakikaten İstanbul'a, İstanbul havası ve İstanbul rock barlarının havasını bize Brüksel'e getirdikleri için teşekkür ederiz.
Kültür Sanat Vakfı Başkanı ve Sazıncaz'ın sahibi Ali Bağseven, Sazıncaz'ın kuruluş amacı ve yapılan etkinlikler konusunda bilgiler verdi.
Sazencaz'da ne gibi aktiviteler oluyor?
Sazıncaz'da kurmuş olduğumuz derneğimizin etkinlik merkezi. Burada da Belçika'da yaşayan Türk toplumuna ve Belçikalılara yönelik çeşitli sanatsal etkinlikler düzenliyoruz. Bunlar da tiyatro, sinema, çeşitli sanatsal formasyonlar gibi diyebiliriz. Sazıncaz'ı kurma amacımız aslında sonradan doğan bir projeydi. Öncelikle burada bir eksikliği gidermek amacıyla bir dernek kurduk. Kültür Sanat Derneği. Bu çerçevede çeşitli Belçika'daki Türk toplumuna çeşitli etkinlikler düzenleyebilmek, onlara çeşitli Formasyonlar verebilmek açısından böyle bir yerin de olmayışı, bir kültür merkezinin daha açıkçası olmayışı bizi böyle bir yeri açmaya yönlendirdi. Ve şu anda burada yine bu iki topluma yönelik çeşitli etkinlikler düzenliyoruz.
Yakın plandaki projeleriniz nelerdir?
Yakın planda normal programasyonumuzu devam ediyoruz. Yani haftada aşağı yukarı 5 gün canlı müzik oluyor. Bu gündüzleri çeşitli sanatsal formasyonlar oluyor. Ve Türkiye'den, bu arada Türkiye'den de çeşitli sanatçılar geliyor. Bunların arasında 30 Nisan'da gelecek olan Gece Yolcuları konserini de sayabiliriz yani.